Gençler merhaba. Arkadaşlar üslü sayılarda ikinci bölümü işleyeceğiz ve burada da ondalıklı sayılar ve bilimsel gösterimin üzerinde daha çok duracağız. Şimdi ilk sorumuza bakalım. Çıkmış sınav sorusu geçen senenin. İki sınıfta da bunları çözdüm. Bir ondalıklı gösterimin basamak değerinin toplamı şekildeki yazılmasıyla ondalıklı gösterimin çözümlenmesi denir. Uçakla seyahat eden bir yolcu kütlesi sekiz kilogramdan az olan valizini kabine alabilmektedir. Ayrıca valizin kütlesi, kütlesinin dokuz virgül sıfır sekiz kilogramdır. Bu valizdeki bazı eşyaların kütlelerin çözümlenmesi şekildeki gibi tabloda verilmiştir demiş. Arkadaşlar bakın. Ağırlığı bu kadarmış. E bu kadar nedir? Normalde olması lazımmış. E dokuz virgül sıfır sekiz eksi sekizden ne yapar? bir virgül sıfır sekiz. Bu da neye eşit arkadaşlar? yüz sekiz çarpı on üzeri eksi iki eşit. Güzel. Demek ki ne olacak? yüz sekiz çarpı on üzeri eksi ikiden ne olacak? Vereceğimiz değer büyük olması gerekmiyor mu? E, o zaman bakalım. Ayakkabıya bakalım mesela örneğin. Ayakkabıyı on üzeri eksi iki yapabilmek için nasıl yazarsın? Şimdi dokuz çarpı on üzeri eksi bir sen doksan çarpı on üzeri eksi iki yazabilirsin. Güzel. Burada zaten on üzeri eksi ikiymiş zaten. Bunları topladığın zaman ne yaptı? doksan sekiz çarpı on üzeri eksi iki oldu mu? Oldu. E bizim buradaki cevabımız zaten kitap. Bakalım kitapta da ne olacak? Şimdi on üzeri sıfır mı? Bunu nasıl yazarsın? on üzeri eksi iki diye yüz çarpı on üzeri eksi iki diye yazarsın. Artı on çarpı on üzeri eksi iki diye yazarsın. yüz on çarpı on üzeri eksi iki. yüz sekizden büyük mü? Büyük. Demek ki kitap çıkarıldığı zaman, kitap çıkarıldığı zaman ne olacak arkadaşlar? İstediğimiz cevabı ne yapacağız? Ulaşacağız. Şimdi gelelim ikinci sorumuza. İkinci soruda demiş ki A sıfırdan farklı olmak üzere M ve N tam sayılar, tam sayı, tam sayılar olmak üzere. A üzeri N çarpı A üzeri M eşittir A üzeri N artı M ve A üzeri M bölü A üzeri N de eşittir A üzeri M eksi N eşit. A üzeri N üzeri M de A üzeri N, N çarpı M eşit. Diyor ki aşağıdaki sadece ön yüzlerinin birer yüz, yüz ifadelerin yazılı olduğu dört mavi ve dört kırmızı ifade verilmiştir diyor. Maviler ve kırmızılar verilmiş. Ne demiş? Mavi kartların her bir her bir üslü ifadenin kırmızı kartla kendisine denk olmayan her bir üslü ifadeyle bir kez çarpılarak yeni bir üslü ifade ediliyor. Elde edilen bu üslü ifadenin birbirine oranı en çok kaçtır demiş. Arkadaşlar bu durumlarda payı en büyük olanı yapacaksınız. Paydayı da en küçük olanı yapacaksınız. Güzel. Yukarıdaki mavi kartlar içerisindeki en büyük olan ne bu? Bu ne eşit? on altıya. Aşağıdaki ne? dört üzeri iki. Bu da ne eşit? on altıya. Bu ikisi birbirine eşit olduğu için kullanamayız. E hocam biz hangisini kullanacağız o zaman? Arkadaşlar bakın şurada üç üzeri iki var. Onu kullanacağız mecbur. Şimdi iki üzeri üç çarpı iki üzeri dört eşittir iki üzeri yedi. Yukarıdaki sayı ne oldu? iki üzeri yedi oldu mu arkadaşlar? Oldu. Şimdi geçelim aşağıdaki sayıya. Aşağıdaki sayıda en küçük olması lazım. Bunlar içerisinde en küçük olan ne bu? Bunlar içerisindeki en küçük olan ne bu? Bunlar birbirine eşit mi? Değil. Niye? bir bir virgül altmış dört, biri bir virgül bir virgül dört. E bunları çarparsanız ne olur? iki üzeri eksi iki çarpı dört üzeri eksi altı Eşittir dört üzeri eksi sekiz yaptım arkadaşlar. E bunları ne yapacağız? Birbirine böleceğiz. E iki üzeri yedi bölü iki üzeri eksi sekiz ne yapar? iki üzeri on beş yapar. Cevabımız ne yapar? Bolu yapar. Gelelim bu soruya. Şimdi arkadaşlar bu soruda demiş ki sıfır virgül sıfır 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 on üç çarpı on üzeri şey on üzeri a ifadesinin değeri binden büyüktür demiş. Güzel. Bak şimdi şu ifadeyi arkadaşlar biz üslü sayı şeklinde yazacağız. Nasıl yazıyorduk? Sayının kendisi on üç çarpı on üzeri virgülden sonra kaç tane sayı var? bir, iki, üç, dört, beş. O zaman on üzeri eksi beş. Güzel. binden büyük olması için ne olması lazım? Şu ifadeyi binden büyük yapabilmek için ne yapacağız? bin üç yüz yapacağız. iki tane sıfır eklediği için ne yapacaksın? on üzeri eksi yedi yapacaksın. Bu ifadenin, bu ifadenin bin, şeyden binden büyük olabilmesi için arkadaşlar on üzeri eksi yediyi yok etmen lazım. E on üzeri a yerine sen ne yazarsan yok olur. yedi yazsan yok olur mu? Olur. Niye? Eksi yedi ile artı yedi topladın sıfır oldu. bin üç yüz yaptı. Ne oldu? binden ne yaptı? Büyük oldu. Alabileceği en küçük değer neymiş? sekizmiş. Gelelim bu soruya. Şimdi arkadaşlar bu tip sorular durmadan karşınıza çıkıyor. Ondan dolayı bu sorulara birazcık önem vereceğim. Ne diyor? dört yüz metrelik bir düz, düz yarış pistinde başlangıç noktasından uzaklıkları metre cinsinden ikinin pozitif tam kuvvetleri. ikinin pozitif tam kuvvetleri dediği zaman arkadaşlar şudur. iki üzeri bir, iki üzeri iki, iki üzeri üç, iki üzeri dört, iki üzeri beş, iki üzeri altı. Hocam nereye kadar gideceğiz? iki üzeri sekize kadar gideceğiz arkadaşlar. Nedenini söyleyeceğim. iki, dört, sekiz, on altı, otuz iki, altmış dört, yüz yirmi sekiz, iki yüz elli altı. Niye? Çünkü dört yüzden küçük demiş. dört yüzden küçük ikinin kuvvetleri nedir arkadaşlar? Bunlardır. Güzel. Demiş ki yerleştirecek en fazla sayıda engel yerleştiriliyor. Güzel. Bu pistte sekiz tane atletin yarıştığı bir engelli koşuda bir yarışmacılardan biri yirminci metrede. Aha da şurada durmuş. Diğeri de ellinci metrede ne yapıyor? Yarışı bırakıyor. Güzel. Demek ki bu kaç tane engelliyi geçti? dört. Diğeri beş. O zaman dört artı beş bunlar ne yaptı? dokuz tane engelliyi geçti ama bıraktılar. Diğer yarışmacılar ise yarışı tamamladıklarına göre. Diğer yarışmacılar yarışmayı tamamladığı için kaç tane engelden geçiyorlar arkadaşlar? sekiz tane engelden ne yapıyorlar? Geçiyorlar. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? iki kişi gitti. Kaç kişi var? sekizdi. altı kere sekiz diyeceğiz arkadaşlar. Niye? iki kişi zaten dışarıya çıktığı için kırk sekiz. Bunları topladığınız ne yaptı? elli yedi oldu. Gelelim iki bin on dokuz örnek sorularına arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar demiş ki a üzeri eksi beş. Şurada birazcık sanki ifade çıkmamış gibi. A üzeri eksi beş, a üzeri eksi üç, a üzeri üç, a üzeri dört, a üzeri beş, a üzeri altı.
Diyor ki bu ifadeler, diyor ki bu ifadelerin tamamı aşağıdaki tabloda mavi boyalı her bir hücreye bir üslü sayı gelecek şekilde yazılacaktır diyor. Güzel. Diyor ki A, B, C hücrelerindeki sayıların her birinin hücre, hücresinin aynı satır ve sütununda bulunan mavi boyalı üslü ifadenin çarpımına eşittir. Güzel. A ve B hücrelerinde yazılacak üslü ifadelerin çarpımı A üzeri dokuzmuş. Yani şuraya ben X, Y, Z diyeyim. Şuraya da T, M, N diyeyim. B için X çarpı T, C için Y çarpı M, A için de Z çarpı N olması lazım. E, A çarpı B ne eşitmiş? iki yüz, A üzeri dokuza eşitmiş. Şurası A üzeri dokuz yazıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar zaten çarptığınız zaman bunlar, bu ifadelerin hepsinin çarpımı zaten ne yapacak? Bir ifade vermeyecek mi? Verecek. Bunların hepsini çarptığımız zaman ne yapar? Tabanları eşit, üstleri farklı üslü sayılar çarpıldığı zaman ne olur? Üstler toplanıyordu. Eksi beş, eksi üç daha, eksi sekiz, üçü topla, eksi beş, dördü topla, eksi bir, dört, on. Yani bu ifadenin, bu ifadelerin çarpımı A üzeri on yapar. E diyor ki soruda C ifadesi nedir? C ifadesi de arkadaşlar zaten bunlardan herhangi ikisinin çarpımıydı. Yani A üzeri dokuz ile çarptığım bir sayının sonucu A üzeri on yapacakmış. E A üzeri dokuzu neyle çarparsan A üzeri on yapar. A ile çarparsan yapar. Geçelim aşağıya. Diyor ki Eylül Hanım kredi kartı için her hanesinde bir rakam o dört haneli bir şey dört haneli bir şifre belirleyecektir. Bunun için soldan sağa doğru ilk haneye rakamlarının karesinin, ikinci haneye ikinci haneye yazdığı sayının karesinin son iki hanesini yazarak şifreyi oluşturuyor. Eylül Hanım'ın oluşturduğu şifrenin son son rakamı altı olduğuna göre demiş, ilk rakamı nedir demiş. Arkadaşlar burada Eylül Hanım'ın burada Eylül Hanım'ın arkadaşlar ilk yazacağı rakam nedir? ikidir. ikinin karesi dört. dördün karesi ne? on altı. Tuttu mu? Tuttu hocam. Bak yazdık. O zaman yazacağı ilk rakam nedir Eylül Hanım'ın? ikidir. Şimdi arkadaşlar gelelim bu örnek sorumuza. Diyor ki laboratuvar ortamında diyor ki laboratuvar ortamında boş iki farklı deney tüpünün diyor. Biri diyor iki üzeri dokuz, diğerinde de sekiz üzeri dört tane bakteri yerleştirmiş. Bir saatin sonunda birinci tüpte dört katına çıkmış. Yani iki üzeri dokuz çarpı iki üzeri ikiden ne oldu? iki üzeri on bir tane oldu. Güzel. İkinci tüpte de sekiz katına çıkmış. O zaman iki üzeri on iki çarpı iki üzeri üçten ne yapar? iki üzeri on beş tane B nedir? Kabında vardır. Birinci saatin sonunda birinci küplerin yarısı. Bunun yarısı nedir arkadaşlar? ikiye böldün, iki üzeri onunu aldın. Güzel. Diyor ki ikinci tüpteki bakterilerin bir bölü dördü. bir bölü dördünü aldığın zaman ne kadarını almışsın? Şu iki üzeri ikidir. iki üzeri on üçünü aldın. Diyor ki ikinci tüpteki alınan bakteri sayısı birinci tüpte alınan bakteri sayısının en az kaç katıdır demiş. E ne yapacaksın? iki üzeri on üç bölü iki üzeri ondan ne yapacak? iki üzeri üç yapacak. Bu da neye eşit? bir bölü sekize eşit.
Şimdi gelelim bu soruya. Diyor ki bir öğretmen öğrencilerin üslü ifadeleri anlatmak için bir oyun tasarlıyor. Tasarlanan bu oyunda mavi tuşa bastığında her iki tablette birer ışığın yanıyor. Bu oyuncak, bu oyuncak tablet ve tabletteki sayılar aşağıdaki gibi verilmiştir. Verilmiş. Diyor ki iki tablette ışık, ışığı yanan sayılar diyor aynı olduğunda o sayıların karesi, farklı olduğunda küçük olan taban, büyük olan ise üst olacak şekilde ifadeyi hesaplıyor diyor. Mavi tuşa iki kez basıldığında, ilk basıldığında aynı anda aynı sayıların, ikinci basıldığında da farklı sayıların yandığına göre hesaplama ifa-, hesaplanan ita-, ifadenin çarpımı en çok kaçtır demiş. Arkadaşlar ikisinin aynı olduğu hangileri var? Burada iki var, bir de ne var? Eksi üç var. Evet, şurada da eksi üç var arkadaşlar. Şu biraz çıkmamış. Şimdi arkadaşlar burada yapacağımız mevzu nedir? Aynı olanlar içerisinde eksi üç üzeri eksi üç nedir? bir bölü eksi bir bölü yirmi yedidir. E bu küçük bir sayıdır. Ama iki üzeri iki nedir arkadaşlar? dörttür. Yani alabileceğin aynı sayılar içerisinde budur. Peki küçük içerisinde iki farklı sayı yazıldığı zaman hangisi olabilir? Arkadaşlar burada ne diyelim? Şurada eksi üç alalım. Burada da dört alalım. Eksi üç üzeri dört ne yapar arkadaşlar? seksen bir yapar. üç üzeri dört diyelim. Ne yaptı burada? iki üzeri iki çarpı dokuz üzeri iki desek olur mu? Olur hocam. E üstler aynıysa tabanlar çarpılmaz mı? sekiz, on sekiz üzeri iki yaptı. Aha yazabileceğin en büyük ifade nedir? Budur. Gelelim bu soruya.